Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Waves Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım dostlar. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Waves'te güncel fiyat üç dolar seksen sent seviyesinde arkadaşlar ve bizim dört dolar on yedi sent seviyesinde bir dibimiz vardı. Bu dip bölgesi deneniyordu sürekli fakat altına kırılım gelmiyordu arkadaşlar. Dip bölgesi altında kapanış yaptık, yani bir alçalan dip yaptık arkadaşlar ve alçalan dipler e, geri çekilmenin boyutunun artacağının habercisidir. Alçalan dip yapıldı. Dip bölge üç seksen dokuz seviyesinde gerçekleşti arkadaşlar kapanış ve şu an için üç seksen dokuz desteğinin de altında seyrediyoruz. Bu şekilde devam etmemiz durumunda arkadaşlar, yani alçalan diplerin devam etmesi durumunda üç dolar kırk bir sent potansiyel destek, kırması durumunda üç dolara kadar bir geri çekilme görebiliriz ki üç dolar da bizim son dip sayabileceğimiz seviyedir arkadaşlar. Alçalan dip yapmaya devam ettiğimiz sürece, tekrar ediyorum, geri çekilmeler devam edecektir. Ne zamanki yükselen tepe yaparız o zamanki tehlike geçti deriz. Yükselen tepede son tepenin üzerinde bir kapanış gerçekleştirilmesi demek arkadaşlar. Waves'te şu an için tehlikeli bölgedeyiz. Tehlikeli e, zamanlar geçiriyoruz daha doğrusu. Yani üç dolar kırk bir sent üç seksen dokuz altında kal-, kalındığı sürece potansiyel hedeftir. Kırması durumunda da üç dolar seviyesini takipte kalacağız. Ne dedik? Kısa vade hala geri çekilmeler mümkün. Ancak orta uzun vade yükseliş hedefimiz bizim büyük. Kesinlikle yılmayın arkadaşlar. Onun dışında Waves için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.